Hiçbir zaman çıkıp konuşmadım. Benim anam şimdi orada yatıyor. Bakın benim anam orada yatıyor. Aleyna da orada yatıyor. O anaları, o babalar orada cayır cayır ağlıyorlar. Kendi babası kıza tecavüz edip de ağlayan kansızın biridir. Bak bunu hiç kimse unutmasın, 81 milyona sesleniyor burada. Kendi babası kızına tecavüz edip de, tamam mı? Televizyonda bas bas bağıran insandır.
Ben de Ümit. Sizin teker teker hepinizin dişini çekeceğim, dişini.
Benim adım Ümitcan. Şimdiye kadar hiçbir zaman çıkmadım, hiçbir açıklamada bulunmadım. Benim avukatım burada.
Biz buradayız, Allah'ın oğlundan da korkumuz yok.
Bir dakika.
Bak bu saatten
Avukatım burada. Bak avukatım burada. Avukatım bana sessiz kalacağız dedi. Her zaman sessiz kalacağız dedi. Bak Çağatay abim benim avukatımdır. Bana her zaman yalvardı, oğlum sessiz kalın. Oğlum yapma, kendine zarar verirsin, millete zarar verirsin diye yalvardı. Ben her zaman sessiz kaldım. Bu saatten sonra sessizlik yok arkadaşlar. 81 milyona sesleniyorum burada. Bu saatten sonra hiçbir sessizlik yok. Bak benim anam orada yatıyor. Benim anam orada yatıyor. O sizin suçlamalarınızın yüzünden kafasına sıktı bugün. Benim anam orada yatıyor. Ben ne yapayım, bir damla gözyaşı akıtmadım şimdi. Akıtmıyorum da.
ağlamak yok.
Ağlamıyorum.
Ağlamak yok.
Hiçbir şekilde aileme de söyledim kimse ağlamayacak diye. Ağlamak kesinlikle. Ben bu kadar söylüyorum. Teşekkür ediyorum.